Merhabalar. Biz bugün bilgisayar programları ile tabiattaki varlıkların kopyalarını, yani benzerini bilgisayarda simülasyon yolu ile elde edebiliyoruz. Hazırladığımız program ile örneğin bir papatya çiçeğinin şeklini bilgisayar ekranında inşa edebiliyoruz. Bu ekrandaki papatya görüntüsünün arkasında bir algoritma, bir yazılım program var. Bu program elektrik devrelerinden oluşan bir donanım üzerinden işleyen bir programdır. Papatyanın çizgileri, renkleri, sınırları, biçimi önceden programda belirlenmiş, planlanmış, tayin edilmiştir. Ekrandaki papatya görüntüsünün elektrik devrelerinde nokta nokta, çizgi çizgi, birebir karşılıkları vardır. Bu elektrik devrelerinden gelen elektron akışı bilgisayar ekranında koordinatları, yerleri nokta nokta belirlenmiş olan bu yerlere giderek eğrisel, oval bir papatya şekli ekranda meydana gelmektedir. Elektrik devrelerinden gelen elektronlar kısıtlayıcı, yönlendirici algoritma filtresinden geçerek belirli noktalara, yerlere yönlendirilerek şekiller meydana gelmektedir. Ekrandaki sınırları belirlenmiş oval bir yaprak şeklinin meydana gelmesi algoritmanın, programın bu yönlendirici yapısıyla oluşmaktadır. Algoritmada elektronların nereye gideceği program tarafından önceden belirlenmiştir. Şeklin oluşumunun temel sebebi budur. Saksıdaki papatya ile bilgisayar ekranındaki papatya yan yana getirildiğinde aynı şeklin olduğu görülür. Ekrandaki şeklin arkasında mantıkla, matematikle inşa edilmiş bir algoritma vardır. Bir program vardır.
Aynı şekilde saksıdaki papatyanın da arkasında bir program olduğu anlaşılmaktadır. İki şekil arasındaki temel fark, bilgisayardaki programı biz yaptık, saksıdaki çiçeğin programını ise görmemekteyiz. Temel fark budur. Fakat program ile şekil arasındaki bağıntıdan saksıdaki papatya şeklinde de bir program olması gerektiğini anlıyoruz. Amerikalı bilim insanı Paul Davies yazmış olduğu bir makalede şöyle demişti. Madem varlıkların simülasyonunu, benzerini bilgisayar programı ile elde edebiliyoruz, o zaman varlıklar dünyasında da bir program olmalıdır, bir yazılım kesinlikle olmalıdır demiş idi. Evren bir programın fiziksel bir yansımasıdır demiş idi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi akademisyenlerinden olan Turgut Bey, konuyla ilgili yazdığı bir makalede Paul Davies'e atıf yaparak bugün bilimin temel amacının, konusunun bu tabiattaki oluşumların altındaki programı kim yazdı ve amacı nedir? Bugünün temel konusu budur demiş idi. Tabiatta bir program gerçekliği var. Programa dönersek, bilgisayar ekranındaki elektronların hareketleri keyfi, gelişi güzel değildir. Ekrandaki koordinatlar önceden planlanmış, belirlenmiş. Bunun sonucunda bir yaprağın eğrisel, oval şekli önceden programda tayin ve tespit edilmiştir. Böylece ekranda bir papatya şekli formu ortaya çıkmaktadır. Bu bildiğimiz açık net bir konudur. Her gün yapıyoruz. Saksıdaki papatyaya baktığımızda ise elektronlara karşılık burada hücreler hareket etmektedirler. Onların hareketlerine göre eğrisel, oval bir papatya şekli havada, boşlukta meydana gelmektedir.
Tıpkı bilgisayarda elektronların hareketlerinde olduğu gibi burada da hücrelerin hareketleri keyfi, gelişigüzel olmayıp hareketleri önceden belirlenmiş, koordinatlar tayin edilmiş ve bunun sonucunda eğrisel oval bir papatya yaprağı şekli saksıda meydana gelmiştir. Şeklin yapısından böyle olduğu anlaşılmaktadır. Hücreler sanki önceden görünmez bir kalemle çizilmiş oval bir şeklin çizgilerini, sınırlarını aşmayacak şekilde hareket ederek gayet düzgün, intizamlı bir biçim, bir form oluşturmaktadırlar. Bunu çıplak göz ile görüyoruz. Ortada olan bir şey. Hücrelerde bilgi, görü, haberleşme ve koordinasyon gibi nitelikler olmadığına göre aynen bilgisayarda olduğu gibi papatya şekli bir programa göre meydana gelmektedir. Şekildeki intizam, düzen bu programdan kaynaklanmaktadır. Aksi halde saksıdaki ve ekrandaki görüntüler birbirlerinin aynı olamazdı. Program şu demektir. Önemli bir konu. Program bir şeyin ne zaman, nerede, kim tarafından nasıl yapılacağının önceden belirlenmesi, tayin edilmesi demektir. Şu noktada şu yapılacak, bu noktada da bu yapılacak şeklinde bir belirleme yapılması demektir. Buna planlama, program, programlama diyoruz. Programda bir keşmekeşlik, karışıklık söz konusu olmaz. Ne yapılacağı, ne edileceği önceden tayin edilmiş, belirlenmiştir. Düşünün ki bir okulda ders programı olmasa, hangi öğretmen nerede, ne zaman ne yapacağı belli olmasa nasıl bir keşmekeşlik, bir kargaşalık meydana gelirdi? Bu program gerçeğinden hareketle şöyle söylenir. Düzgün, intizamlı, matematiksel ve estetik yapılar bir planlamanın, programın sonucunda meydana gelirler. Plansız faaliyetlerde ise kaotik, biçimsiz ve matematiği olmayan yapılardır. Bir yapıda planlamanın var olmasının göstergesi o yapının matematiksel nitelikler sergilemesi, göstermesidir. Şayet bir oluşumda matematik var ise bu bir planın, bir programın sonucudur.
Bir merkezden eşit uzaklıktaki noktalar tayin edilmesi bir matematiksel faaliyettir ve bunun sonucunda daire gibi düzgün, estetik bir biçim, bir yapı ortaya çıkar. Bunun gibi bizim inşa ettiğimiz teknoloji dünyası böyle bir planın, projenin sonucudur. Arabalardan gemilere, uçaklardan uydulara kadar her şey önceden bir proje aşamasında belirlenmiş, tayin edilmiş, hesaplanmış, matematikleştirilmiş yapılardır. Tüm bunlar planın, programın sonuçlarıdır. Hem saksıdaki hem ekrandaki aynı olan papatya çiçeği gayet düzgün, ölçülü, miktarlı, yani matematik bir yapıda olması bu iki papatyanın, bu iki biçimin plana göre, programa göre olduğunun zorunlu bir sonucudur. Onun göstergesidir. Ekrandaki şekil bizim tarafımızdan programla yapıldığı gibi saksıdaki aynı şekilde bir program ile yapılmıştır. Ekrandaki elektronlar ve onların hareketleriyle saksıdaki hücreler ve onların hareketleri aynı formu, şekli, netice vermektedirler. Ekrandaki elektronların ve saksıdaki hücrelerin hareketleri aynı program, talimat mekanizması ile oldu ki sonuç aynı oldu. Canlı papatyada hücrelerin hareketlerini fiziksel olarak yönlendiren, onları belli istikametlere icbar eden, zorlayan bir mekanik yapı olmadığına göre hücre hareketleri bir talimat mekanizması ile olmaktadır. Kör, amaçsız, gelişigüzel süreçler yoktur, söz konusu değildir. Neticelerden bu çok açık anlaşılmaktadır. Sonuç olarak biz teknoloji dünyamızı bilgisayarlardaki simülasyon programları ile yaptık. Dediğim gibi arabalar, uçaklar, gemiler, cep telefonları hepsi bu simülasyon programları ile yapıldı. Bu programlar Bizim aklımızın, düşüncemizin bir yansımasıdır. Aynen bunun gibi tabiattaki varlıkları da biz bilgisayarda simülasyonunu yaparak orada elde ediyoruz. Demek canlılar dünyası da bir programlara dayanarak oluşmaktadırlar, meydana gelmektedirler. Paul Davies'in dediği gibi bu programları kim yapıyor ve amacı nedir? Evet, gayet çok ilginç bir dünyada yaşamaktayız. Hoşça kalın.